Merhabalar efendim. Türk İşaret Dili Dini Kavramlar Sözlüğü'nden sizlere birkaç tane örnek göstermek istiyorum. İlk işaretimiz Aşere-i Mübeşşere. Burada henüz hayattayken Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından cennetlik oldukları kendilerine müjdelenen 10 sahabidir. Hemen işaretimizi gösteriyorum. Elimiz C, sol elimiz C. Her iki elimizin baş parmak ve serçe parmakları açık, sallıyoruz. Sallıyoruz. C yapıyoruz sol elimizi, sallıyoruz. Bu cennet demek. Evet, cennet demek. Sağ elimizin de işaret parmağını şöyle bir çeviriyoruz. Bu müjde demek. Müjde demek. Şu da 10. 10 demek arkadaşlar. 10. Şu da kişi demek. Hemen cümleleri pekiştirelim. <clears throat> Cenneti müjdelenen 10 kişi. Elimizce. Cennete müjdelenen 10 kişi. Tamam mı arkadaşlar? Bu neydi? Aşere-i Mübeşşere. İkinci işaretimiz Ashab-ı Keyf. Burada gördükleri zulümden kaçarak yanlarında bir köpekle birlikte bir mağaraya sığınan ve 309 yıl uyuyarak Allah tarafından korunan gençlere verilen ad. Bunun işareti şu. Tamam mı arkadaşlar? Bak şu. Evet. Üçüncü işaretimiz ise, üçüncü işaretimizin adı Araf. <clears throat> Cennet ile cehennem arasındaki yer. Cennet neydi? Az önce göstermiştim. Cennet, şu da cehennem arasındaki yer. Cennet ile cehennem arasındaki yer. Üçüncü işaret, dördüncü işaretimiz zemzem. Zemzem Kabe yakınlarında bulunan bir kuyunun Müslümanlarca mübarek sayılması arkadaşlar. Bunun işareti şu arkadaşlar. Bakın sağ elimizin serçe parmak ve işaret parmağımız açık. Sol elimizin de işaret parmağı açık. Sağ elimizin işaret parmağıyla serçe parmağının yanına koyuyoruz. Bakın koyuyoruz. Kaldırıyoruz yukarı. Bu Kabe demek aynı zamanda. Kaldırıyoruz. Yer yapıyoruz. Suyumuzu içiyoruz arkadaşlar. Zemzem. Evet. Sonraki işaretim basar. Basar Allah'ın subuti sıfatlarını görmek. Allah yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bakın. Sol elimizin işaret parmağı ve orta parmak açık. Evet. Görüyoruz bak. Görüyoruz. Evet. Batıl, gerçek olmayan, boş, temelsiz, asılsız şey arkadaşlar. Batılın işareti de şu. Her iki elimizi de göğsümüzün önünde çeviriyoruz arkadaşlar. Ebabil. Ebabil herkes bildiği gibi bir kuş. Kuş yapıyoruz. Yani kanat yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Taşımızı atıyoruz. Bir de sizin için ne yapmışım? İkindi namazı arkadaşlar. İkindi namazı. İkindi namazı.
Evet. Bir şirk var. Şirk Allah'a ortak koşma. Evet. Şirk. Evet, şimdilik işaretlerim bu kadar. Daha detaylı olarak kanalımda yayınlayacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.